Bugün sizden gelen soruları cevaplamaya çalışacağız. 10 soru 10 cevap modülümüzde. Tabi burada 10 sorudan fazla var anladığımız kadarıyla ama biz mümkün olunca hepsini cevaplamaya çalışacağız. Abi ilk sen karıştır, sonra ben çekeyim. Kime ne gelirse.
Şöyle yapalım mı?
Yapıştır. Çekeyim. Evet. Hipofarinks Ca tedavisinde ışın tedavisine beyne zarar veriyor mu? Şimdi şöyle, bu ışın tedavisi dediğimiz kanser hastalarındaki radyoterapi beyne belirli ölçülerde sınırlar çizildikten sonra beyne zararı yok. Ama dediğim gibi bunun uzmanı radyasyon onkologları. Dediğim gibi bu radyoterapi planlaması sırasında bu cihazla sınırla yapılıyor. Hipofarinks kanserinden dolayı o bölge işaretleniyor. Beyne bir zarar beklemiyoruz normal sınırlar içerisinde. Ben çalkalayayım ya, dur.
Evet, ikinci sorumuz. 2 ay önce beyin ameliyatı oldum. Bel fıtığı, sağ bacağımda uyuşma ve yanma var. Normal mi bu durum demiş vatandaşımız. Tabii bacakta uyuşma, yanma, ağrı bunlar normal değil. Beyin ameliyatıyla ilgili bağlantısı olabilir mi? Olabilir ama çok zayıf. Esas sıkıntısı muhtemelen bel fıtığıdır. Bir beyin cerrahi bölümünde veya ruh fizik tedavi bölümünde, yani fark etmez, bir muayene olup poliklinikte muhtemelen MR tetkiki ile değerlendirilirse iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Polikliniğe. Teşekkür ediyoruz Murat Hocam. Evet, çalkalayalım lütfen. <laughs> Beyin tümörü ameliyatından sonra pıhtı atmaması için kan sulandırıcı kullanılması gerekli mi? Beyin tümörü ameliyatlarından sonra rutin uygulamada bir kan sulandırıcı vermeyiz. Hastanın kalple ilgili veya beyinde damar tıkanıklığı ile ilgili daha önceden kullanmış olduğu bir kan sulandırıcı öyküsü yok ise eğer, rutinde böyle bir şey yok. Farz edin böyle bir öyküsü var. Hasta daha önceden kalple ilgili bir kan sulandırıcı kullanıyor. Beyin tümörü ameliyatından sonra da 5 gün bir hafta boyunca kanatmayacak, beyni kanatmayacak bir iğne ile tedavi edilip sonrasında kan sulandırıcısına başlanabilir. Evet.
Evet, sıradaki.
Bismillah. Bu övgü olmuş.
Bu soruya bence
Aa evet, aralara övgüler de sıkıştırıldı.
ben <laughs> teşekkür
Onları da okuyun bence.
Onu ben okuyayım.
ederim.
İkiniz için de birer tane övgü var.
<laughs> Evet. Evet.
Hadi gelin.
Evet, Ülkün Hocam müthiş ötesi bir cerrah desem abartmış olur muyum? Hayır. Benim cevabım.
Yok estağfurullah. Yok o senin iyi.
Aa.
O senin iyi zaten tedavi. Teşekkür ediyoruz.
O zaman sorumuza geçelim.
Evet. Sonraki soru. Beyin zarındaki enfeksiyon ne kadar bir süreç içinde iyileşir ve beyine ne kadar zarar bırakır? Şimdi bu aslında beyin zarındaki enfeksiyon tıptaki ismi menenjit. Oradaki beyin zarına biz dura deriz. Bunun enfeksiyonuyla menenjit olur. Çocukluktan itibaren, bebekten itibaren ileride de salgın hastalıklara veya herhangi bir cerrahi işleme bağlı gelişebilir. Bir antibiyotik ne kadar hızlı tedavi edilirse ona göre antibiyotik başlanıp o tedavinin sürecinde iyileşir. Beyne zarar bırakır mı derseniz evet, çocukluk çağında daha fazla olmak üzere böyle bir riskimiz var. Beyinde bir zarar verip buna uzun vadede bir sekel bırakabilir.
Evet, sıradaki sorumuz.
3.
Omurilikte alınan kist sonrası takılan vidaların artı eksileri nelerdir? O kitap konusu.
Evet.
Bir bölüm konusu. Şimdi kist nereden alındı? Sırttan mı, boyundan mı, belden mi? Vida, yani oradaki kemik yapı ne kadar alındı? Vidaların artıları şöyle artıları olur. Omurganın yapısının bozulmaması adına, yani bir yaratılışta bir yapı vardır, bir şekli vardır. Bu stabil yapının bozulmaması adına gerekir mi? Evet. Eksileri olur mu? Şöyle olur. Hasta kendini korumayacaktır. Diyelim ki işte sırtın 12. kemiğiyle belin 1. kemiği arasında olsun bu hastalık. Oraya aldığınızda bu takılan vidaların, buradaki yazıyı okuyorum. Kendinizi korumazsanız, işte ağır kaldırırsanız, öne eğilerek çok fazla iş yaparsanız, omurganıza yük bindikçe vidaların gevşemesi olacaktır. Tekrar tekrar cerrahilere gidecektir bu. Bu da eksileri olacaktır. Hasta kendini koruduğu sürece çok fazla eksileri olacağını düşünmüyorum. Bu kadar. Daha diyecek çok fazla bir şey bulamıyorum.
Elinize sağlık. Evet. Merhaba, boyun fıtığının tek tedavisi ameliyat mıdır acaba? Aslında şöyle bu soruya cevap vermek lazım. Boyun ve bel fıtıklarının tabii ki tek tedavisi ameliyat değildir. Hatta bunların %90'ı ameliyatsız tedavi edilir. Bunlar neler? Bildiğimiz medikal ilaçlar dediğimiz nonsteroid ilaçlar, bazı tedavici ilaçlar. Bir diğer ikinci tedavi fizik tedavi işlemleri. Bu süreçte hastanın kendine dikkat etmesi, günlük hayatında ve yaşam tarzında belli kurallara uyması ve en son çare ameliyat. Ama tekrar söylüyoruz, bunların %90'ı ameliyatsız tedavi edilebilir.
Evet, bayağı uzun. Bir sene önce bel fıtığı ameliyatı oldum. Ama tekrarladı. Ameliyat sonrası doktorun verdiği hareketleri yaptım ama her defasında ağrıyordu. Kortizon iğnesi de kullandım, iyi geldi. Ama bel ağrım devam ediyor. Ne yapabilirim? Şimdi ne yapabilirimden önce diğerlerini de söyleyelim. Bir yıl önce bel fıtığı ameliyatı olmuş hastamız. Nerede oldu bilmiyorum. Tekrarladı. Bel fıtıklarında çok düşük bir oran da olsa tekrarlama ihtimali vardır. Ertesi gün tekrarlayanları ben öğrenciliğimde ihtisastayken hocamızın kuzeninde gördük. Yani hocamız kuzenini ameliyat etti. Ertesi gün zorlamayla, ıkınmayla, yani bundan çok kaçınmak lazım. Yani zorlamak, bir öksürük bile, bir tuvalete ıkınmak bile, yani düşünün hemen tekrarlatıyor fıtığı. Doktorun verdiği hareketleri yapmışsınız, iyi olmuş. Ama bu ağrıların devam etmesi, kortizon iğnesine de kullanmanıza rağmen devam ediyorsa tekrar bence tetkiklerinizin yapılması lazım. Bir seneyi de geçmediği için bir ilaçlı MR çektirmek, bu benim, yani biz böyle biliyoruz, bir yıl dolmadan çekilen MR'ların ilaçlı olması önerilir.
Belki tekrar ameliyat.
Hocalarımız da kitaplarda hep böyle derdi. Bu şekilde bir kontrol filmleri gerekiyor.
Son soru.
Beşinci soru.
Daha çoğu bekliyor.
En son de evet.
Bu 5 ya daha.
Bizim beş.
Babam demans hastasıydı. Bende çok unutkanlık var. Konuşacağım şeyleri unutuyorum. Soru yok, bu kadar. <laughs> Cümle kurmuş. <laughs> Şimdi şöyle, bu demans, unutkanlık, şimdi bunlar için asıl branş nörolojidir. Ha, bazı durumlarda bize yönlendirirler hastaları. Bizimle alakalı kısmı şudur. Bizim normal basınçlı hidrosefaliya, Adams-Hakim sendromu dediğimiz bir tablo var. Ama tekrar söylüyorum, bu çok az bir kısmında. Bunu nörolojideki doktor arkadaşlarımız bundan şüphe ettiklerini bize yönlendirirler. Biz bu hastaları gerekli tetkikleri yaptıktan sonra eğer hasta uygunsa buna göre bir ventriküloperitoneal şant dediğimiz beyinden kana gönderilen bir plastik boruyla fazla sıvıyı boşaltarak hastayı rahatlatmak için bir ameliyat yapabiliriz. Ama asıl bununla ilgilenen branş nörolojidir, beyin cerrahisi değil.
Buyurun.
Son mu?
İki soru hakkınız daha var çünkü bir tane övgü çıkmıştı sizde.
İyi, sorunun cevabı kolay. <laughs> Gözüme iğne batıyormuş gibi bir ağrı oluyor. Çok şiddetli ve saniyelik. Hemen geçiyor. Beyin cerrahi mi, göz hastalıklarına mı gitmeliyim? Her ikisi de.
Şimdi bir soru hakkımız daha var. İstediğiniz için.
Tamam.
Birer soru da bizden olsun ya. Biz de çekeriz, sorun değil. Hemen.
Tamam, sonra.
Şimdi bir övgü de bizden geldi. Murat abi. Murat Bey insanın iyileştikten sonra bile muayene olmaya gidesi geliyor. Öyle pozitif bir etkisi var. Murat abi hep güleçtir. Pozitiftir.
<laughs> Sağ ol, çok teşekkür ederim.
İnsanı bütün yerden. Teşekkür ediyoruz burada hep.
Allah razı olsun.
Bugün güzel denk geldi tam karşılıklı övgüler. Şimdi aslında son bir sorumuzu daha çektikten sonra bitiyor, evet.
Evet.
Buyurun. Onu da evet.
Cevap vereyim. Evet, bunu şimdi bugün de denk geldi. Ellerde sinir sıkışması, el titremesi yapar mı? Sinir sıkışmasına ameliyat gerekli midir? Şimdi sonraki ikinci soruya cevaplayayım. Sinir sıkışmasına ameliyat gerekli midir? Eğer nöroloji bölümünce size çekilen EMG'de orta ileri düzeyde diyorsa ve sizi biz yani kendi aramızda öyle yapıyoruz. Eğer sizi gece uyandırıyorsa bu ağrı, o zaman olun. Ama hafif derecede diyorsa ve çok rahatsız etmiyorsa olmayın. El titremesi yapar mı? Benim bildiğim kadarıyla yapmaz. Nörolojinin hastalığıdır. Ellerde titreme. Bu kadar.
Evet, sorularımız bitti. Şimdi hızlıca diğer soruları sırayla isterseniz açalım. En azından hangi sorular gelmiş görmüş oluruz.
Tamam. Açıyorum.
Evet.
Kısaca cevap vereyim. 3 mm koroid fissür kisti tehlikeli midir? Tehlikeli değildir. 6 ayda bir veya senede bir MR ile, beyin MR ile takip edilmesi önerilir. Kist büyürse o zaman müdahale için düşünülür.
Yürürken başım dönüyor. Arada bir tarafımın üzerine gidiyormuşum gibi oluyor. Nedeni ne olabilir? Bu beyince giden şah damarı ve onun dallarından darlık olabilir. Yani vertebrobaziler yetmezlik diyoruz. O yüzden şeylere baktırmak lazım, damarlara. En baştaki düşünce sebebimiz, yani düşüncemiz budur. Tabii beyin filmi çektirmek lazım. Beyin MR'ı çektirmek lazım bence. Çünkü baş dönmesinin kardiyolojiye gitmek lazım. Kalp hastalıklarında da oluyor. Hani kardiyolojideki arkadaşlarımız öyle derler. Atrial fibrilasyon mesela varsa bu baş dönmesi yapıyor.
Yani birkaç bölümün görmesi gereken bir hasta. Nöroloji, beyin cerrahi, kardiyoloji.
Hemen açıyorum.
Evet, hepsini sırayla bakacağız.
Hemen hızlıca açıyorum. 15 yaşındaki oğlumun spor sonrası çok, çok ağrısı oluyor. Büyük ihtimalle sırt ağrısı, tişörtünü bile değiştirmiyor. Şimdi 15 yaşındaki bir erkek çocuk büyüme aşaması ve boyunun uzama aşamasındadır. Bu süreçte bu omurgada ağrıları olabilir, normal. Ama bu ağrılar artarsa ve uzun süreli kalıcı olmaya başlarsa büyümesi bittikten sonra bir kontrole gelmesinde fayda var.
70 yaşında olan birinin beyindeki anevrizmasını tedavi etmeli midir? Ameliyat gerekirse açık mı kapalı mı olmalıdır? Yaşın 70 de olsa 80 de olsa fark etmez. Biz ona karar verecek makam değiliz. Böyle bir kudretimiz de yok. Anevrizma eğer tanı konduysa mümkünse tedavi edilmeli. Açık mı kapalı mı?
Embolizasyon ya.
Onu tabii kapalı olması, yani evet açık olabilir, kapalı olabilir.
Anevrizmanın lokasyonuna göre değişir. Hangi damarda olur?
Nerede olduğu önemli. Birbirlerine çok fazla üstünlükleri yok. Aa, kapalı çok üstündür. Ya, yani bu çok uzatmayalım biz konuyu. Yani kapalı olduğu zaman çok iyidir. Böyle bir şey yok. O daha üstün değil yani. Onu anevrizmanın boyutu ve yerine göre klinisyen karar verecektir.
El titremesi, kol ağrısı beyin sinirle alakalı mı neden olur? El titremesi, şimdi el titremesi biraz önce Murat Bey söyledi. Bu nörolojik bir şey olabilir. Erken başlangıçta genç bir hastası Parkinson gibi bir durum olabilir. Kol ağrısında burada birkaç neden var. Bir, ortopedik kaynaklı olabilir. Omuz veya dirsekte ya da boyun fıtığı kaynaklı olabilir. Bunu da muayene etmeden bir şey anlayamayız. Polikliniğe gelmesi de fayda var hastamızın.
Omurilikte faset kisti alındıktan sonra normal yaşama dönme süresi nedir? Teşekkürler demiş. Şimdi yapılan ameliyat sadece fasetinizin olduğu yer alındıysa ve arada ise normal yaşama dönebilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Ama işte kanal darlığınız vardı. İşte hani vatandaşımız platin diyor ya, vida takıldıysa onun birazcık daha uzun olacaktır. Ama sadece eğer faset kistiniz alındı ve faset ekleminiz alındıysa çok bir şey değil ama korse mutlaka kullanın.
Bel kayması tedavi edilebilir mi? Omuzdaki yırtık ameliyatsız düzelir mi?
İki soru bir.
Bel kayması tabii ki tedavi edilebilir. Her bel kayması ameliyatlık mıdır? Kesinlikle değildir. Onun polikliniğe başvurduğunda hastayı değerlendirip radyolojik tetkikleriyle birlikte bakmak lazım. Omuzdaki yırtık bu bizim branşımız değil. Ortopedikteki doktor arkadaşlara sormasında fayda vardır.
Fıtık ameliyatsız nasıl geçer?
Klasik soru ya.
Evet, kendinizi korursanız geçer. <laughs> Omurgayı öne eğmeyeceksiniz. Yerden bir şey alırken hep söylüyorum, çömeleceksiniz. Yani çok detaya girmeyeyim ama bize hocalarımız öğretirdi, kitaplarda yazardı. Oturduğunuz yerde kilonuz 70. Öne eğdiniz, ayakkabınızı bağlayacaksınız. Omurgada test yapılıyor. 120 kilo. Aslında 70 kilo değil ama yükleniyorsunuz ya. İşte bu kötü. Yani kendinizi koruyacaksınız. O zaman geçme ihtimali var mı? Evet. Eğer disk vasfını yitirmediyse geçer.
Her beyin ameliyatı tehlikeli midir? Aslında bakarsanız şöyle. Her ameliyat tehlikelidir. Bir kere anestezinin riski vardır. Beyin ameliyatı diğer ameliyatlara göre daha tehlikeli olabilir mi? Evet. Ama bu hastanın durumuna, Patolojinin yani sorunun ne olduğuna bağlı. Yani siz basit bir küçük bir kanamadan ameliyat olursanız tabii ki bu çok tehlikeli olmayabilir. Ama çok derin yerleşimli bir beyin tümöründen ameliyat olursanız bu daha tehlikeli olabilir. Ama sonuç olarak tehlikeli midir? Az veya çok olsa da tehlikelidir. Evet.
Omuriliğimde daralma, kireçlenme var. İki kez ameliyat oldum. Sol ayağımda güç kaybı var. Ne yapmalıyım? Şimdi ameliyattan önce bu güç kaybı var mıydı, yok muydu? Onu bilmemiz lazım. Bu güç kaybı için ne yapacaksınız? Tekrar tetkikleriniz yapılacak ve EMG çekilecek. Yani MR ve tomografi dışında bir de EMG çekilmesi şart bence.
Evet, merhabalar. Kapalı bel fıtığı ve kanal daralması ameliyatı yapıyor musunuz? Evet, şimdi şöyle bu konu ve bazı konulara açıklık getireceğiz. Onu şimdi kapalı bel fıtığı diye aslında şöyle bir netleştirelim. Şimdi sosyal medyada veya halk arasında kapalı ameliyat, bel fıtığı, kapalı ameliyat diye bir şey yoktur. Bakın, ameliyat sırasında yapılan kesinin büyüklüğü vardır. Yani siz standart, altın standart mikrodiskektomi, bel fıtığı ameliyatında mikrodiskektomi dediğimiz mikro cerrahi yöntemle hastanın durumuna göre 1 santim, 2 santim, 3 santim kesilebilir.
Ani baş dönmesi, bazen konuşma zorluğu oluyor. Sebebi nedir? Bu birazcık nörolojinin konusu. Yani daha ağırlıklı aslında onların konusu. Konuşma güçlüğü var ise geçici iskemik, yani bazen oluyor ya bu atak halinde oluyor ise geçici iskemik atak. Nörologların bildiği bir konudur. Transient iskemik ataklarla. Yani bir nörolojinin önce görmesinde fayda var. İşte bu ani baş dönmeleri de dediğim gibi beyni besleyen damarların tetkik edilmesi lazım.
Son sorum. Aslında bu soru da çok popüler bir soru. Bunu birazcık 2-3 cümleyle detaylandırmak isterim. İnsanların belki de en çok merak ettiği. Bel fıtığı ağrılarım çok şiddetli oluyor. Nokta atışı iğnesi işe yarar mı? Bakın şurada netleşelim. Nokta atışı tedavisi diye bir şey yok. Yine bu halk arasındaki terminolojik yanlışlardan biri.
Şerefsiz.
Şimdi <laughs> evet. Şimdi bakın, bir bel fıtığınız varsa, bu size ağrı olarak dönüyorsa, bacak, kalça ağrısı, uyuşma. Fıtığın büyüklüğüne göre 4 evresi vardır. Bazıları direkt ameliyat olur, bazıları fizik tedaviyle rahatlar, bazıları bu iğne tedavisi dediğimiz, bunu beyin cerrahları ve algoloji hekimleri yapar. Bu da nedir? Hastaya ameliyat sırasındaki skopi eşliğinde bir iğne girilip sinir kökünün etrafına kortizol ve ağrı kesici anestezik ilaç vermektir. Nokta atışı tedavisi dediğimiz bir iğne. Ama her hastaya yapılır mı? Hayır. Bazı hastalar direkt ameliyatlıktır. Bu tedaviler yapılsa da fayda görüp görmeyeceğiniz %100 değildir. Bu iğne enjeksiyon tedavisi. Bunun birkaç çeşidi vardır. Transforaminal enjeksiyon, epidural enjeksiyon gibi. Fayda görüp görmeyeceğiniz kesin değildir. Bir diğer gerçek de fayda görseniz bile bu tedavinin etkisi kısa süredir. Yani burada anlayın. Yani siz birkaç ay sonra ağrılarınızı tekrarlayıp tekrar hekime başvurmanız gerekebilir. Diğeri de lazer tedavisi. Lazer dediğimizde yine bir iğne giriyor. Bu şekilde anlatayım basitçe. Fıtığı yakarak küçültüyor. Sinir köküne baskıyı azaltıyor. Budur.
Teşekkür ediyorum. Ama her hasta için yine uygun değildir. Onu da belirtmek isterim. Son sorumu ben bitirdim.
<laughs> Fıtık oluşumunu engellemek veya azaltmak için neler yapmamız gerekir? Teşekkürler. Biraz önce bahsettim. Yani hani kendini koruyacak ya, hasta ameliyat oldu veya olmadı. Öne eğilmek yok. Yerden bir şey alırken çömelmemiz lazım. Bir de lütfen yani ağırlık taşımayın. Ben kendi hastalarıma diyorum ki ya bir elinde 5 kilosu taşıma, iki elinde 5 kilo taşı. Bir tarafa yüklenme lütfen diyorum. Çünkü o yüklendiğinizde o omurganız hareket ettikçe orayı daha çok yükleniyorsunuz ve orada fıtık olma ihtimali daha da artıyor. Veya ameliyat olduysanız oradaki tekrarlamasını sağlarsınız. Öne eğilmemek lazım ve bir tarafa yüklenmemek lazım.
Sorularımız bitti herhalde.
Bu kadar.
Tüm dünyadaki insanlar hayatları boyunca %99 oranında bir kere bel ağrısı yaşarlar. Her bel ağrısı bel fıtığı olduğu anlamına gelmez. Günlük hayatımızda bizim Türk halkımız birazcık daha tabii bu 100 yıldır gelen bir tarım toplumunda etkisiyle kendimize dikkat etmeyip ve düzenli egzersiz yapmıyoruz. Yani bu ne demek? Şu, bizim gençliğimizi bir kenara bıraktığımız orta yaş ve ileri yaşta o düzenli egzersizi bir rutin haline getirmemiz gerekiyor. Yoksa kaslarımız eriyor, bütün yük omurgaya biniyor. Hem yük taşıması hem de hareket etmesi gereken bel ve boyun fıtıkları bu yüzden sık görülür. Yani düzenli egzersiz yapacağız ve diğer neden de kilo. Türk halkının çoğu obez. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Kilo arttıkça omurgaya binen yük artıyor. Günlük hayatımızdaki değişikliklerle biz bunlarla baş edebiliriz. Olduktan sonra hepsinin bir tedavisi var mı? Var. Ama yine dikkat etmemiz gerekiyor. Yani siz bel fıtığından bir ameliyat olduğunuzda şunu unutmayın ki ben her şeyden kurtuldum, artık eskisinden çok daha iyiyim. Böyle bir şey yok. Yine bazı şeylere dikkat etmeniz lazım. Yoksa %10, %20 oranında bel fıtığınız tekrarlar. Tekrar tekrar ameliyatlara gidersiniz. Ağrıdan günlük hayatınız bozulur.
Bir de bizim hani şeyde hakikaten ülkedeki çalışma şartları. Şimdi Manisa'da yaşıyoruz. Soma'da maden var. Yani ağır yüklü, ağır çalışıyorlar.
Organize sanayi var.
Organize sanayi var. Bunda jant, yani jant sektöründe çalışanlar yani bana anlatıyorlar ya mesela 1 ton 2 ton diyor. Bir gündeki alıp taşıdığı yük. Hayal edemiyorum ya. Yani bir insan nasıl yapar bunu? Omurga gidiyor, yıpranıyor tabii. Deforme oluyor. Tarım ülkesiyiz. İşte ve madencilik, sanayi bunlar faktör.
Bunların hepsi birer faktör.
Evet.
Lütfen herkes kendisine dikkat etsin. Günlük hayatta egzersizi bir rutin haline getirmeye çalışalım. Ağır kaldırmak, ani hareket etmek, belimizi ve boynumuzu zorlamamaya çalışalım. Çünkü şunu unutmayın, ne kadar tıp gelişmiş olsa da biz oradaki sorunu düzeltmeye çalışıyoruz ama parçayı değiştirmiyoruz. O sorun, oradaki o omurgayla ömrümüzü geçirmek zorundayız. Hayatımızda, günlük hayatımızda ağır kaldırmaya, egzersiz yapmaya, yediklerimize, içtiklerimize dikkat etmeye, bunlara özellikle dikkat edelim. Bir problem olduğunda da biz buradayız zaten.
Beli konuştuk zaten. Ağır kaldırmayalım, önermeyelim. Bunu konuşalım. Gençler, daha genç yaşta herkes bu şekilde telefon kullanıyor. Ben de dahil. En başta ben. Herkesin boyunda düzleşmesi var. Herkesin boynu ağrıyor, omuzları ağrıyor. Sebebi bu.
Evet.
Evet, hep öndeyiz. Eskiden örgü yapanlar, elde bulaşık yıkayan nenelerimizdi, analarımızdı. Şimdi biz bitiyoruz telefon yüzünden. Buna lütfen bu şekilde bakın. Olduğu kadar.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Haberini ağzına sağlık.
Tamam.